Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 2 Kasım. Şimdi bazı şeylerimiz vardı. Çuvallarımız yıpranmıştı. Hem çuval şey yapacağız. Bugünkü yapacağımız işlem çuvalları değiştireceğiz. Aynı zamanda da naylon da koyacağız. Naylonları da kestim ben. İnşallah ölçüyü de düzgün almışızdır. Şöyle naylonlarımızı da kestik arkadaşlar. İnşallah. Şimdi havalar serinledi. Serinlediği için arada hafiften agresiflik olabilir. Yorumlarda bir şey vardı, bir yorum vardı. Hatta dedim yani ona da değinirim. Neydi? Yorumu unuttum işte. Neydi? He. Ne söylüyordu ya? Aklıma gelirse şey yaparım arkadaşlar. Tamam, ballı bir çita arkadaşlar. Aynı zamanda da duman da vereceğim. Tabi havalar da serinledi. Evet, ana aramız burada. Biraz fazla bal alanı var. Bal alanı biraz fazla arkadaşlar. Şunu da fazla mı yanaştırmışız? Ne yapmışız buraya?
Şöyle bırakmamız lazım. Çıkmıyor. Evet. Uçuş deliğinin de tam ortasına geliyor. Şunları, o şeritlerimizi de koyalım. Bu da ballı bir çıta. Bunu bu tarafa alacağım. Biraz simetriği bozulmuş bunun. Şimdi açıldı. Şimdi şu naylonu da buraya örtüyorum arkadaşlar şöyle. Güzelce. Esasında zımba getirecektim. Zımbalayacaktım bu naylonu. Rüzgar da var. Çünkü rüzgardan uçmaması için. Uçsa da burada sabit kalırdı. Bir dahaki geldiğimde bunları da zımbalayacağım. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Isıyı daha çok muhafaza edecektir naylon. Biraz nemlenme yapsa bile arı onun suyunu alacaktır oradan. Terleme de yapsa suyunu alır. Bu şekilde bunları hepsine şey yapacağız arkadaşlar. Uygulamasını yapacağız. Sonra da gitmeye yakında duman vereceğim. Bitireceğim bugünkü çalışmayı. Kalın sağlıcakla.